Merhaba, benim adım Yunus Emre. iki bin iki doğumluyum, İstanbul'da yaşıyorum. Size kendimden bahsetmem gerekirse dokuz yaşında İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin seçimlerine katılıp basketbol takımına alınmamla beraber altı yıl boyunca İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde ve İstanbul Teknik Üniversitesi'nde basketbol oynadım. Sınav sebebiyle ara vermiş olsam da lisede basketbol oynamaya devam ettim. Ortaokul zamanlarında bilgisayarla tanışmamla beraber video oyunlarına çok büyük merak sardım. Her çocuk gibi ben de çok zevk alıyordum onları oynarken, ancak ben, e, içimde biraz daha işin derinine inme isteği olduğunu fark ettim. Mekatronik işiyle ilgilenen bir akrabamın yanındaydım ve bir gün bana, e, Emre sen program yazmayı biliyor musun diye sordu. Ben de doğal olarak hayır dedim. Sonra bana baktı, gel beraber bir tane yazalım dedi. Ardından eve gidip bu programlama neymiş, nasıl bir şeymiş araştırdıktan sonra şunu fark ettim. Yani program yazmak gibi karmaşık ve öğrenmesi uzun süren bir şeyi bu kadar yani hallederiz, gel buraya göstereyim kafasında söylemesi bana bambaşka bir bakış açısı katmıştı. Yani artık o açıyla bir şeye yaklaşınca ben bunu yaparım diyebiliyordu insan yani. Bu tavsiyeden sonra C plus plus öğrenmeye başladım yedinci sınıfta. C plus plus öğrenirken tabii Türkçe kaynağın yetersizliğinden dolayı çok fazla İngilizce kaynak araştırıyordum. İngilizce kitaplara bakıyordum, İngilizce videolar izliyordum. Ve bilgisayar oyunlarının yanı sıra bu durum da benim İngilizcemi geliştirmemde çok büyük katkı sağladı. Ve lisedeki çoğu performans ödevimde bu programlama dilleriyle belli programlar yazarak yüksek notlar almıştım. onuncu sınıf zamanlarında, e, rock müziğe ilgimin olduğunu fark ettim. E, ancak ben rock müziği dinlemektense daha çok icra etme isteğim vardı. Bu yüzden elektro gitara başlamaya karar verdim. Bir süre sonra kendimi geliştirdim, artık iyice kavramıştım ve okuldaki birçok gösteride görev aldım. Bununla kalmayıp arkadaşlarla kendimiz, kendi aramızda güzel gruplar kurduk. E, stüdyolara gittik, stüdyolara çalışmalar yaptık. Hatta o sene liseler arası müzik yarışmasına katılacaktık ki, e, maalesef içinde bulunduğumuz şartlar yüzünden o sene iptal oldu. Onun dışında bazı kafelerde, e, sahne aldım. Elektro gitar çalmak ve müziğin içinde olmak hem sosyal açıdan benim için çok avantajlı oldu hem de özgüvenimi arttırdı. Tabii bu sırada yazılımla ilgili çalışmalarım hala devam ediyordu. Ancak bir süre sonra yaptığım çalışmaların sonucunu sürekli komut penceresinde soyut olarak görmek beni artık tatmin etmiyordu. Ben de bu yüzden gömülü sistemler ve oyun tasarımı alanlarına giriş yaptım. Aslında artık yapmak istediğim tek bir şey vardı. O da bir proje oluşturup bunu yüzde yüz ben yaptım diyebilmek. Bunu yapmam için de öğrenmem gereken üç şey vardı. Kendime üç tane hedef koydum. Bir tanesi yazılım alanında kendimi geliştirmek. İkincisi tasarım alanında kendimi geliştirmek. Üçüncüsü ise elektronik bilgisi olarak kendimi geliştirmekti. Bunun sonucu olarak kafama koyduğum ilk proje bir üç boyutlu yazıcı toplamaktı. Ancak bunu yaparken, e, hazır sipariş vermektense tamamen çalışma prensibini anlamak için malzemeleri tek tek araştırdım. E, bilen kişilerle konuştum. Taksim ve Karaköy civarlarında bu işi yapan insanlarla konuşarak bilgi aldım. Ve parçaları tek tek sipariş verdim.
Ardından kısa bir süre içinde parçaları tek tek montajladım ve makineyi çalışır bir hale getirdim. Bunu yaparken paha biçilmez tecrübeler kazandım. Özellikle elektronik konusunda multimetre kullanmak, lehim yapmak ve Arduino'nun çalışma prensiplerini çok daha iyi bir şekilde kavrayabilmiştim. Artık elimde aktif bir üç boyutlu yazıcı vardı ve bundan sonra tasarladığım objeleri direkt oradan üretebilecektim. Bir süre sonra tanıdık bir akrabanın iş yerine gittim ve orada bozulmuş bir demir bükme makinesini Arduino mikroçipiyle yeniden programlayarak çalışır hale getirdim ve satılmasını sağladım. Aynı zamanda ilk kez kaynak yapmıştım ve çok eğlenceli bir tecrübeydi. Bir süre sonra faydalı olacağını düşündüğüm için alanımın dışında birkaç programlama diline daha bakmayı düşündüm. Bunlardan birisi C Sharp'tı ki benziyordu C plus plus'a. Birisi MySQL ve, e, P H P'ydi. MySQL'in bana kattığı veri tabanı bilgisi benim için çok güzel bir tecrübeydi. P H P ve C Sharp da bana başka bir dilin nasıl yapıda olduğunu gösterip katkı sağlamıştı. on ikinci sınıfın başında Bursa'nın ileri gelen otomasyon şirketlerinden birisi olan Ergin Otomasyon'da staj yapma fırsatı edinmiştim ki bu benim şimdiye kadar edindiğim en büyük fırsattı. Bir hafta çalıştım. Sabah altıda gidip akşam altıda çıkıyordum ve bir gram yorulmamıştım. Çünkü yaptığım iş çok zevkliydi. İlk önce orada, e, bilgisayar destekli çizim yapmayı öğrendim. SolidWorks'te kendimi geliştirdim ve güzel çizimler yaptım. Ardından fabrikada bozuk olan bir üç boyutlu yazıcı vardı ve onu tamir etme görevini ben üstlendim. Birkaç saat içinde tamir etmiştim ve başarıyla tamamlamıştım. O yılın sonunda birazcık maddi kazanç sağlamak için bir mağazanın, e, web elemanı olarak orada işe başlamıştım. Hem o mağazanın internet sitesinden sorumluydum, aynı zamanda farklı insanlara internet sitesi ve reklam hizmeti vererek para kazanmaya başlamıştım. Bu işle uğraştığım süre boyunca insan ilişkileri açısından güzel deneyimler kazandım. Aynı zamanda reklamcılık konusunda da bir sürü bilgi edinmiştim. Birkaç ay sonra başladığım işi bitirmek için önümde sadece bir adım kalmıştı. Tasarım ve yazılım kısmında gerektiği kadar gelişmiştim. Elektronik kısmının da sadece pratiği kalmıştı. Bu yüzden kafamda bir tane proje oluşturdum. Proje ise şuydu. Kafası ve kolları iki eksende dönen Bluetooth kontrollü ileri geri giden bir robot yapacaktım. Robotu yapmaya ilk önce bilgisayarda çizim yaparak başladım. Robotu ve kumandayı çizdikten sonra kumandanın yazılımını bitirmiştim. Yazılımı da bitirdikten sonra gömülü sistem programlama mantığını daha rahat anlamak için Arduino'nun mikroçipini söküp kendi devremi yapmaya karar verdim. Mikroçipi devre kartına entegre ettikten sonra geri kalan devre elemanlarını sipariş edip tek tek onları lehimleyerek bağlantılarını kurdum. Yaptığım çizimleri kendi üç boyutlu yazılımdan çıkardıktan sonra kumanda tamamlanmıştı ve çalışıyordu. Sıra robotun kendisindeydi. Robotu yapmaya kafasından başladım. İki eksende dönecek olan kafasını yapmak için iki tane servo motor kullanacaktım. Yazılım kısmını bitirdikten sonra plastik parçaları üç boyutlu yazılımdan çıkarıp montaj işini hallettim ve başarılı şekilde çalıştırdım. Robotun baş ve kumanda kısmı bitmişti ki üniversite sınavının yaklaşmasıyla beraber zamanım daha azalacak projeler yapmaya başlamıştım. Bunlardan bir tanesi izlediğim bir filmden esinlenerek yaptığım pusula görünümlü bir powerbank'ti. Ve bu şimdiye kadar tasarladığım en estetik tasarımdı. Ardından internette yabancıların, e, hologram teknolojisi üstünde yaptığı çalışmaları inceledim ve bundan çok etkilenmiştim. Ancak maddi imkanlar nedeniyle projeyi levitasyon mantığıyla değil de projeksiyon, yansıtma mantığıyla yapmaya karar vermiştim.
Önce bilgisayar ortamında nasıl bir kasa oluşturacağımı tasarladım. Ardından sanayiye gidip çizimi, açıları ve ölçüleri gerekli kişiye verdim. Kasa tamamlandığında doğru ölçülerde cam kestirip ortasına monte ettim ve eve götürüp çalışır hale getirdim. Bu proje sayesinde bilgisayar üzerinde tasarladığım çizimleri insanlara bu ekrandan daha estetik, daha doğru ölçülerde ve daha güzel sunabilecektim. Fark ettiyseniz elimde bu konularda herhangi bir yarışmaya katılım belgesi veya kurs bitirme sertifikası bulunmuyor. Bunun iki tane sebebi var. Birincisi, ben yaptığım bütün projelerde öğrendiğim her şeyi kendi kendime internetten, kitaplardan, yabancı kaynaklardan gece gündüz çalışarak, zamanımı harcayarak yapmıştım. Ve bunları bu şekilde yaptığım için kendime gurur duyuyorum. İkinci sebebin ise bakış açısı olduğunu düşünüyorum. Ben bir projeyi yaparken sonucuna odaklanıp en sonunda paket halinde insanlara sunmaktansa projenin başından itibaren tüm adımları detaylıca anlayıp, kavrayıp bu birikimleri diğer projelerimde kullanmayı amaçlarım. Her projede kendimi geliştirip edindiğim tecrübeleri tıpkı Lego gibi üst üste koyarak gitgide daha iyi projeler yapmayı amaçlıyorum. Tıpkı müzikte, sporda ve mekatronikte olduğu gibi. Benim asıl hedefim yapabileceğimin en iyisini yapmak değil, yapılabilecek olanın en iyisini yapmaktır.